Şimdiki kalıbımız I know what you, yani geldik noun clause'larda what kalıbına. Peki bu what kendisinden sonra gelen cümleye ne anlamı katıyor? Nasıl ki that ığını i'ini anlamı katıyordu? What da kendisinden sonra gelen cümleye ne ığını, i'ini, dığını gibi bir anlam katıyor. Hemen örneklerimize başlayalım, anlayacaksınız. Ne istediğini biliyorum. I know what you want. Neye inandığını biliyorum. I know what you believe. Ne düşündüğünü biliyorum. I know what you think. Benim hakkımda ne düşündüğünü biliyorum. I know what you think about me. Senin ne bildiğini biliyorum veya senin bildiğin şeyi biliyorum. I know what you know. Neyi beğendiğini biliyorum. I know what you like. Senin ne okuduğunu biliyorum. I know what you read. Ne yazdığını biliyorum. I know what you write. Şimdilik bizden bu kadar. kırk beşliklerde I know what you.